Türk kanalımızdan herkese merhaba. YouTube kanalımız hacklenmiştir. Yeni videolar arşivlemeye devam edeceğim. İlk videomuz Seat Leon Station vagonlarda arka koltuk yaslamanın nasıl söküldüğü <clears throat> konusunda bir video çekeyim. Arka koltukların tuşları, aşağı indirme tuşu burasıdır. Buradan halat yardımıyla koltuklar aşağı iner. Bu halatı nasıl sökeceğiz? Bugünkü videomuz o. Öncelikle zaten buradaki ara aparatı şunu biliyorsunuz. Onluk tork anahtarla açıp bu sekmanı alıyoruz içeriden. Daha sonrasında <clears throat> koltuk yanındaki bu kapakçığı açıp halatı görüyorsunuz. Arkaya uzanan halat. Halat başlığındaki pimi buradan kurtardığınızda halat boşa çıkacaktır. Koltuğu bu sayede rahatlıkla dışarı alabilirsiniz. Tekrar takımı aynı şekilde halat buradan gelecek. Başlığı buraya takacaksınız. Tekrar koltuğu aktif hale getirebilirsiniz. Bu halatı alırken küçük ince uçlu bir tornavida yardımı yeterli size. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla karşınıza sık sık geleceğim. Herkese hayırlı günler.